Herkese merhabalar, Crypto Mask kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlerle beraber Macaron Swap hakkında konuşacağız. Macaron Swap nedir, ne değildir, gelecek vaat ediyor mu? Benim kendi şahsi düşüncelerimden yola çıkarak güzel bir video olacağını umuyorum. Şimdi öncelikle arkadaşlar Macaron Swap almak için bir MetaMask cüzdanına ihtiyacınız var ve daha sonrasında bu MetaMask cüzdanınıza Binance Smart Chain'i bağlamanız gerekiyor. Aslında iki tane konu var burada ve bu konularla ilgili internette gerçekten çok fazla kaynak var. Eğer bu adımları bilmiyorsanız, ki ben bildiğinizi varsayarak bu videoyu hazırlıyorum. İnternetten araştırarak, YouTube üzerinde çok fazla video var gerçekten. YouTube'dan araştırarak bulabilirsiniz. Talep gelmesi doğrultusunda ben kendimle sizlere böyle videolar hazırlayabilirim. MetaMask nasıl açılır ve Binance Smart Chain MetaMask'a nasıl bağlanır diye. Bunları araştırarak MetaMask'ınıza Binance Smart Chain'i bağladıktan sonra benimle aynı adıma gelmiş olacaksınız aslında. Öncelikle Macaron Swap'in CoinMarketCap'teki bir durumuna bakalım. Macaron Swap ilk çıktığı zaman ilk halka arzında 1 dolar olarak arz ediliyor ve daha sonrasında maksimum 10 dolar 55 sente kadar çıkıyor. İlk 1 dolardan alan arkadaşlar gerçekten şanslılar. Paralarını bir 10 kata kadar katlama ihtimali bulmuşlar ki farming'i açılmadan önce. Farming sistemi bugün açıldı arkadaşlar. 3 Nisan'da Türkiye saatine göre saat 6'da açıldı ve açıldıktan sonra da aslında birazcık değeri düştü. Bunun değerinin neden düştüğüyle ilgili olarak ileriki dakikalarda konuşuyor olacağız. Öncelikle dikkatinizi çekmek istediğim yerlerden bir tanesi şu. Maksimum arzı sınırlı olan bir coin arkadaşlar Macaron. Toplamda 1 milyon tane Macaron üretileceği, yani bir dolaşımda 1 milyon tane Macaron olacağı söyleniyor. Bu da gerçekten beni heyecanlandıran bir şey aslında. Çünkü PancakeSwap'ta biliyorsunuz arzı sınırsız bir coin ve bunu yakarak dengelemeye çalışıyorlar. Macaron ise arzı sınırlı ve aslında daha yüksek meblağlara ulaşabilecek bir coin. Bu seviyelerden alım ileride sizi belki de sevindirebilir. Ben dün bunu 7 dolar civarından almıştım. Bugün biraz sitenin açılmasıyla birlikte bazı beklentileri karşılayamadığı için aslında fiyatı düştü. Ama ileriye doğru eğer yazılımcı ekipleri güzel çalışırsa çok çok daha iyi yerlere geleceğini ben şahsen düşünüyorum.
Macaron Swap ile ilgili kısa bir bilgi verecek olursam aslında bunların Decentralized Finance dediğimiz model, merkeziyetsiz borsa dediğimiz model nasıl çalışıyor? Onunla ilgili bir Medium yazısı var. Kendilerinin oluşturdukları Macaron Swap'in ne olduğundan bahsediyor. BEP20 tokenlarını kullanarak aslında trade yapabileceğiniz bir sistem multi-chain support'u sağlayacak deniyor. Yani multi-chain support derken siz sadece Macaron ve BNB değil de diğer coinleri de Macaron Swap üzerinden kullanabileceğinizi söylüyor ileriki dönemlerde. Ve Automated Market Maker modelini kullanıyor. Bu model ne diye düşünecek olursak kısaca anlatmaya çalışayım. Bir havuz var arkadaşlar ve yapılan trade'ler bu havuza karşı yapılıyor. Şurada yazıldığı gibi. Siz yani gidip bir miktar makaron alıp bunun karşılığında da bir miktar BNB alarak, yani atıyorum 15 tane makaron alıp 15 makaron atıyorum 0.2 BNB'ye denk geliyorsa 0.2 BNB alarak bunların ikisini bir havuza atıyorsunuz. Ve bu havuza attığınız tokenlar karşılığında siz bir likidite pool token'ı almış oluyorsunuz. Bu likidite pool token'ının da gidip farming yapabiliyorsunuz bu token'la ya da direkt olarak likidite sağlayıcı olarak alınan trading fees'lerden, yani komisyon ücretlerinden pay alabiliyorsunuz. Örneğin bir pool var ve bu pool'un değeri 1000 dolar. Siz de gittiniz oraya bir 10 dolar attınız. Bu %1'e karşılık geliyor. Bu pool'la karşı yapılan trade'lerden kesilen ücretler, kesilen komisyonların %1'i siz pool provider olduğunuz için sizlere aktarılıyor ve siz bu ücretlerden pasif gelir elde edebiliyorsunuz. Aslında çok kısa bir özeti bu Automated Market Model'ın budur arkadaşlar. Çok fazla uzatmak istemiyorum. Bununla ilgili gerçekten güzel araştırmalar yapabilirsiniz. Çok güzel videolar mevcut yerli ve yabancı olarak. Onları izlemenizi tavsiye ederim ki daha işin artık teknolojik boyutuna da yaklaşmış olabilirsiniz. Burada bir roadmap yayınlamışlar. Bu aslında çok önceden yayınlanan bir şey. Bu sitenin de güncellenmesi gerekiyor. Yazının daha doğrusu. Biz şu anda şu dördüncü adımdayız. Bugün farming ve staking pools'lar açıldı. Ve daha sonrasında multi-chain bridge dediği diğer tokenların da işlem görebileceği ve karşılığında bize Macaron Swap verebileceğini görebiliriz ilerleyen dönemlerde diyelim. Ve en önemlisi arkadaşlar, Telegram kanalları var. Telegram kanallarına bir tane Türk platformu da açmışlar. Türk platformuna katılarak insanların Macaron Swap hakkında düşüncelerini de orada tanıklık edebilirsiniz. Siz de sohbete katılabilirsiniz. Bugün biraz kaosvari bir durum vardı. Çünkü fiyatın düşmesini insanlar gerçekten istemiyorlardı.
10 dolar civarlarından, 8 dolar civarlarından 6 dolara ilerlediği için birazcık aslında hayal kırıklığına uğramış kullanıcılar vardı ve kaçan kullanıcılar vardı. Orada tartışmaları döndü ama ben sakin kalmanın kazandıracağına inanıyorum. Çünkü sonuçta arzı sınırlı bir token ve coin daha doğrusu ileriki dönemlerde belki çok çok daha yüksek meblağlara çıkma ihtimali var. Hadi gelin bir de Twitter hesaplarına bakalım. Twitter hesaplarına şu anda 3458 tane takipçileri var ki güzel bir rakam. Yeni bir platform olmasına rağmen ve tamamen cuteness üzerine, şekerlik üzerine kurulmuş bir altyapıları var aslında. Yani bu güzel bir pazarlama stratejisi bence. Yani ne kadar kurumsallık beklesek de bunun gibi şeyler görünce bazı insanlar nasıl söyleyeyim yatırım yapmak isteyebiliyor. Burada da güzel eğlenceli mimleri var. Bu çok eski bir mimdir mesela. Gelecek için hangi token'ı tutmalıyım derken işte sunucu makaron diyor. Sonrasında olaylar gelişiyor. Burada şeyden bahsetmiş. Aslında birazcık reklam kokan hareketler bunlar. Yani hani Experienced Dev Team diyor. Yani yazılımcılarımız çok kuvvetli, deneyimli diyor. Bunu ileriki aşamalarda göreceğiz ki şu anda çok fazla bu lafların arkasında duramıyorlar. Çünkü sadece bir tane olasılık açtılar farming için. Hani birazcık böyle altı boş kalmış sanki bunun ama ileriki dönemlerde kendilerini kanıtlarlarsa gerçekten güzel şeyler olacak gibi de düşünebiliriz. İşte videonun devamını izlediğimiz zaman <laughs> böyle çeşitli hareketler. Changpeng Zhao'yu da garibimi koymuşlar böyle. To the moon falan. Bunları kendiniz de inceleyebilirsiniz. Gerçekten hoş, güzel şeyler var. Kurumsallıktan öte biraz daha böyle işte kullanıcının dostuymuş, arkadaşıymışçasına bir şey çizmeye, imaj çizmeye çalışmışlar. Burada da işte sevimli ayıncıklar birbirlerine sarılıyor. İşte Magic Box ve Choco Falls açıldı. Artık bunlarda staking yapabilirsiniz. Mutlu farmlar, mutlu biçimler diye paylaşımda bulunmuşlar. Yani güzel bir komünite. Gerçekten hani bayan yatırımcılara da yüksek oranda hitap edeceğini düşünüyorum aslında. Böyle olmasının. Böyle eski haberleri siz de gelip buradan bakabilirsiniz. Çok fazla uzatmak istemiyorum ben de videoyu. Hadi bakalım asıl sitemize geçelim.
Şimdi arkadaşlar, ben buraya yaklaşık bir 15 makaron ve bunun karşılığında yanlış hatırlamıyorsam 0.15 BNB, yanlış söylemeyeyim rakamları şu anda, yatırdım. Saat 7 gibi bunları staking'e attım ve işte bana yaklaşık bir 12 saatte, 12 saatte demeyeyim de 9 saatte 0,283 makaron vermiş. Şuradaki fiyatı çok fazla bakmak mantıklı olmayacaktır. Çünkü makaron fiyatları değişiklik gösterebiliyor. Sizin buradaki amacınız aslında makaron toplamak ve bunu da ileriki düzeyde, ileri uzun düzeyde yatırım olarak görmek olmalı aslında. Trade kısmına gelecek olursak şu anda kendi trade sistemleri yok arkadaşlar. PancakeSwap üzerine yönlendiriyor sizi. Şunları bir kapatayım, tekrar gireyim sizin için. Exchange Macaron ve Add Liquidity derken az önce kısaca bahsettiğim aslında sistemler. Burada size bir uyarı gelir baştan. Bu da şunu der. Yani burada size herkes bir karşılıksız tokenlar da sunulabilir. Herkes BEP20 token'ı oluşturabilir ve işte sizin paranızı elinizden alabilir gibisinden bir uyarı geliyor. Yani buraya kendi siteleri üzerinden gittiğinizden emin olun arkadaşlar. Çoğu kişinin canını yakmışlar bu şekilde. Siz karşılığı olmayan bir token da almış olabilirsiniz, eğer dışarıdan gelen linklere tıklar iseniz. Burada makaron alabiliyorsunuz. Nasıl oluyor buranın mantığı? Yani BNB'nizin yarısından biraz daha azıyla makaronu alıp daha sonrasında bu makaronu aldıktan sonra gelip şuradan bir likidite sağlıyorsunuz. Bunların da yani likidite pool nasıl sağlanır, işte PancakeSwap nasıl kullanılır gibi bilmiyorsanız eğer bunları videoları araştırarak çok gerçekten detaylı şekilde anlatan videolar var. Ben hızlı geçmeye çalışacağım. Öğrenebilirsiniz. Daha sonrasında da burada elinizdeki makaron ve BNB'leri birleştirerek liquidity token elde etmiş oluyorsunuz. Ve bu liquidity token'ı elde ettikten sonra artık trade kısmıyla bizim işimiz bitiyor. Bu sefer iki tane alternatifimiz var. Bir tanesi Magic Box, bir tanesi de Falls, Choco Falls. Magic Box'a girdiğimiz zaman burada Macaron ile BNB'yi az önce birleştirdik ki hani şurada liquidity olarak. Bunları buraya stake edebiliyoruz. Mesela ben de 1.982 liquidity pool token'ı varmış. Ben bunları stake etmişim ve bunun karşılığında bana 0,285 token vermiş. Ve siz eğer derseniz ki ben liquidity pool token'ı istemiyorum, ben sadece makaronla işlem yapacağım, BNB'yi karıştırmak istemiyorum. O zaman Choco Falls tarafında sadece makaron yatırarak biraz daha düşük oranda bir faiz miktarıyla yine makaron farmlayabiliyorsunuz arkadaşlar.
Yani bu tamamen sizin inisiyatifinize kalmış. Ben Magic Box'ı tercih ettim. Çünkü yıllık olarak %503 bir faiz oranı var ve bu yaklaşık günlük olarak %1,38 faiz oranına denk geliyor. Yani şöyle düşünecek olursak 60 gün içerisinde aslında bu sizin içeriye attığınız makaron miktarının, daha doğrusu dolar bazında dolar miktarının tamamını size 2 ayda geri veriyor ve sonra sizi kâra geçirebiliyor eğer her şey stabil kalırsa. BNB, Macaron, bütün her şey stabil kalırsa 2 ay içerisinde paranızı aslında 2'ye katlamış oluyorsunuz. Fakat demiş olduğum gibi makaronun fiyatı 1 dolara da düşebilir, 10 dolara da çıkabilir. Bunlar büyük belirsizlikler olduğu için aslında risk teşkil ediyor. O yüzden de birazcık normal finans modellerine göre, normal faiz modellerine göre yüksek faizlerden bahsedebiliyoruz burada. Şimdi aslında tamamıyla projenin olumlu yönlerini anlatmaya çalıştım. Biraz da şimdi madalyonun diğer tarafından bakmaya çalışalım ki şurada gördüğümüz gibi 10 dolar 55 centlere kadar yükselen bir proje ne oldu da 6 dolarlara kadar düştü? Bunun çeşitli sebepleri var. Benim kendi fikrimce olanlar. Bir tanesi sadece Macaron BNB likidite pool'unun bulunması. Yani ben BNB'ye güvenmiyorum kardeşim. Ben elimde Boost var. Ben Macaron Boost olarak yatırmak istiyorum diyen bir insan şu anda bu sisteme yatırım yapamıyor. Sistem sadece Macaron BNB üzerinde bir likidite pool'u ve farming sistemi sağlamış. Bunu ileriki dönemlerde çeşitli alternatiflerini getireceklerini söylüyorlar. Ki getirmeleri de lazım bence. Yavaş yavaş onlar geldikçe arkadaşlar çeşitli şeyler olacaktır. Çeşitli pool'lar olacaktır ve buradaki fiyatın da birazcık daha düşeceğini, diğer pool'lara aktarılacağını ve bu şu faiz oranının biraz daha yükseleceğini düşünüyorum ben şahsi olarak. İşte Macaron BNB, Macaron Boost, işte Tether BNB gibi çeşitli paritelerde gelirse buraya şuradaki paranın biraz daha diğer taraflara akacağını, şuradaki demiş olduğum gibi faiz oranının biraz daha yükselebileceğini düşünüyorum. Bir diğer taraftan da Macaron'un altcoin'lerini çıkartırlarsa eğer, mesela bir tane daha DeFi borsası var, BlueSwap diye, onun videosunu ileride göstereceğim. Orada da altcoin'lerini, bunların alt tokenlarını daha doğrusu çıkararak işte atıyorum Macaron stakeleyip başka bir coin elde edebiliyorsunuz. Çok fazla kafanızı karıştırmamak için çok fazla girmeyeyim ama bunun gibi alternatifleri çıkartırlarsa çok çok daha güzel şeyler olabilecektir diye düşünüyorum.
Genel olarak ilk izlenimlerimiz bu şekilde bir göz attım. Uzun sürmüş videomuz. 15. dakikadaymışız. Çok fazla lafı uzatmayayım. Sorularınız varsa yorumlarda yazmaktan çekinmeyin arkadaşlar. Kendi fikirlerimi aktarmaktan mutluluk duyarım sizlere. Ve bir de bizi motive etmek için kanala abone olup videolarımızı beğenirseniz gerçekten çok çok mutlu oluruz. Diğer videoları daha motive bir şekilde hazırlayabiliriz sizler için. İzlediğiniz için ben çok teşekkür ediyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.